Şey çok güzel.
Şimdi e, Topkapı Sarayı'ndaki padişah kıyafetleri neden devasa büyük?
Ha, dur bir
Efendim onlar devasa büyük değil. Onlar küçük. Büyük gelen ne size gözüken biliyor musunuz?
Kollar.
Kollar uzun. Bir de etekler uzun. Bunların uzun olma sebebi, fakat bedenler normaldir. Çünkü o dönemde kollar ve etekler uzun olduğu takdirde bir haşmet verdiğine inanılıyor. Şimdi adam şöyle şöyle ayağa kalkayım ata gidiyor, eli şurada. Şurada, şöyle duruyor eli burada. Bak ya şu gözüküyor. Şurada ama buraya kadar sarkıyor ucu. Şuraya kadar şöyle. Efendimiz geliyor, haşmet de odur sebebi. Yoksa onlar beden olarak, evet kavuk bir de beden olarak onlar normal bedendir.
bir de bir de kafada kav, bir de kavuk.
Bir kişi var en uzun padişah, şey, Çel Çelebi Mehmet.
Abdülaziz.
Sultan Aziz o kadar uzun değil.
Abdülaziz.
Yapılı o. Çelebi Mehmet.
Bayağı var.
Yani o hakikaten yerlerde sürünüyor.
Hmm.
Beden de geniş şey. Efendim normal.
Kanuni'nin mesela taktığı o sarıklar için şey denilir. E, Büsbek falan tarif eder.
Hı hı.
E, O dönemin seyyahları ve elçileri. O kadar büyükmüş ki kafasına göre. Yani neredeyse zaten tam doğru düz bakamıyorlardı ama <laughs> yani bu korkutucu korkutucuydu diyorlar. Büyük, kocaman böyle kafasına göre.
E, haşmet şeyi göstermek o.
İşte evet.
E, mesela Çin İmparatoru böyle tırnak takar. Takma tırnakları vardır onların.
Ya işte o Osmanlı elbisesiyle bir ellilik adam iki metrelik gibi gözüküyor yani şey.
İki metre gözüküyor.
Tahtının üstünde bir de oturduğunu düşünün. Haşmetli, izzetli.
Şimdi bir kavuk fıkrası anlatacağım ama ara ver diyorlar.
Kavuk.
Aradan sonra kavukla ilgili çok güzel bir fıkradır.
Kavuk. Ha, Mahmud'u mu?
Efendim iki soruya cevap verelim. Ee, diyorlar ki Yahudilerin Orta Doğu'ya ilk yerleşmesi ikinci Abdülhamit'ten sonra İttihat Terakki döneminde mi yoksa İngiliz işgali döneminde olmuştu? Hayır. Sultan Aziz döneminde başladılar efendim. Musevilerin Filistin'e gelmeleri Sultan Aziz dönemiyle başlar.
Daha önce de varlar ama.
Yoğun olarak kastediyorum.
Ha yani.